Yani hak edilmiş bir karar diye görüyorum. Bir Mesut Özil hayranı olarak söylüyorum bunu. Yani onunla belirteyim. Hiçbir futbolcu teknik direktörüne hakaret edemez, saygısızlık yapamaz. Teknik bir karardan dolayı. Yani idari başka türlü tartışmalar olur, onu bilemem. O dört duvar arasında olan farklı bir durumdur. Ama teknik bir karardan dolayı ben seni oynatıyorum, oynatmıyorum. Haksız bulabilirsin, buna itiraz edebilirsin, mutsuz olabilirsin. Ama hakaret edeceksin. Ondan sonra araya insanlar girecek. Bunlar herkesin içinde olacak. Ve şunu da söyleyeyim. İsmail Hoca'nın bu kararda çok keskin olmadığını da duydum. Yani olaya şahit olanlar Ali Bey'e iletiyorlar olayı. Ali Bey de İsmail Hoca ile birlikte, Ali Koç bunu değerlendirip bu kararı alıyor. Yani İsmail Hoca bu bana böyle yaptı, bunu kadro dışı bırakalım. Yoksa öyle bir gelişme olmadan, belki de olacaktı bilmiyorum ama gelişme olmadan tamamen olaya şahit olanların Fenerbahçe Başkanı'nı bilgilendirmesiyle birlikte alınan çok keskin bir karar.
Değil.
Şimdi Mesut Özil dediğiniz oyuncu gerçekten bir dünya markası. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, bunların bütün sosyal medya takipçilerini topla hepsini, Mesut'tan daha azlar. Mesut'un takipçilerinden daha azlar. 23 milyon galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Öyle de en son. Bakalım hemen tekrardan.
Takipçi sayısı. Gerçekten önemli takımlarda oynamış başka bir oyuncu ve buraya gelmesiyle birlikte, evet sezon başı teknik direktörle
23.9 24 diyelim yani.
problemleri oldu. Vitor Pereira ile arada çekişmeler. Fakat bir türlü Mesut takımın içine giremedi. Bunda çeşitli etkenler olabilir. Parasını alamamıştır zamanında. Hoca ona beklediği ilgiyi göstermemiştir. İşte sakatlıkları olmuştur. Yani çeşitli etkenler olabilir. Belki de dedi benim burada ne işim var. Yani Premier Lig gör, işte Real Madrid gör. Ondan sonra burada kendi travmasında farklı bir psikolojik boyutu da olmuş olabilir. Ama bunların hiçbiri bu saygısızlığın nedeni olamaz. O nedenle, ama Ozan Tufan'ın olayı daha farklı. Mesela Mesut'ta spesifik bir olay var. Ama Ozan Tufan'da bir süreç var.
Yani Ozan Tufan da geldiğinden beri antrenman disiplini, işte kilo vermesi, form durumu, özel yaşantısı, tavırları, şuydu buydu derken aynen Ozan Tufan'da bir süreç var.
Yine en baştaki tartışmalara dönüldü yani.
Ozan Tufan da o sürecin sonunda diyorlar ki kardeşim yani bu takım belli bir ritim yakalamış, belli bir oyun bulmuş ve bu oyunun içinde, bu performansın içinde ne Ozan olmuş ne Mesut olmuş. Katkı olarak, al toparlam gitmek olarak. Yani belki bunlardan biri olsa böyle bir sert karar almazsın. Dersin ki sezon sonunu bekleyeyim. Yani bana belki işte şu maçı alır, şu maçı kazandırır falan böyle bir oyuncular orada da bir yer bulamamışlar kendilerine. Bir de bunun üstüne sen kimsin ben kimim muhabbeti geldiği zaman en doğru kararı aldıklarını düşünüyorum. Bir yine söyleyeyim, Mesut Özil'e çok inanıyordum ya. Yani çok başka hayaller kurduruyordu bana. Futbolcu olarak baktığın zaman, oynadığı maçlara baktığı zaman yani çok güzel şeyler seyrettirir diye düşünüyordum. Hatta şöyle mesela Mesut ilk transfer edildi.
Onun da futbola dönüşü olur diye düşünüyordunuz.
Samat da Fenerbahçe'nin santraforu. Dedim ben Samat da olsaydım sabaha kadar uyuyamazdım. Düşünsenize dedim. Koşacağım, bana Mesut top atacak. Koşacağım, top önüme gelecek. <laughs> Tamam mı? Sadece vurmak kalacak. Yani böyle bir oyuncuyla oynayacaksın. Santrafor olsun arkanda. O kadar heyecan verici olurdu ki tabii ben öyle düşünüyorum. Onlar <laughs> öyle bakmamışlar olaya. O da başka türlü mesele. Olmadı yani. Bazen olmuyor. Yani şeyden örnek verildi mesela. Hacı İspanya yaptı, İtalya yaptı ama Galatasaray'da Hacı oldu. Bazen bulunduğun ortam seni bir yere getiriyor ya da getirmiyor. Mesut burada olmadı demek ki.
Yani bana soracak olursan da Sinem hakikaten yani Mesut'la ilgili beklentimiz çok farklıydı. Fenerbahçe'nin umudu çok farklıydı. Yani bir dünya yıldızı, bir Fenerbahçeli ama gelen noktada tarihin en büyük hayal kırıklıklarından biri olarak anılacak bu. Şöyle de bir durum var tabii. Bu Gürcan abi güzel bir şekilde ifade etti. Ozan ve Mesut kararını, ki Ozan kararından duyduğu Mesut kararından duyduğu üzüntüyü de ifade etti. Şimdi bir takımda işler yolunda giderken böyle radikal bir karar alınıyorsa, hani ben dışarıdan baktığımda ya oyuncuların Kişisel hırslarının kurbanı olduğu kanaatindeyim. Yani burada takım ve camiadan ziyade işler yolunda giderken böyle bir radikal karar alınıyor. Demek ki ciddi oyuncularla alakalı.
Tabii ikincilik yarışı içinde.
Oyuncularla alakalı bir problem var. Şimdi bir kere ben oyuncu olsam, hele de bir dünya starısın sen. İşler yolunda giderken problem çıkarmam çok. Yani hesabın varsa bunu böyle bir zamanda kesmezsin. Kötü adam olursun. Değil mi Gürcan abi?
Tabii.
Yanlış zaman yani yine yanlış yönettikleri bir süreç oldu onlar açısından. İsmail Hoca her geçen gün güçlendi. Kazandıkça kendini en azından belki Fenerbahçe içerisinde sonuçlardan bağımsız İsmail Hoca'nın bir yeri vardı zaten. Ona o misyon yüklenmişti. Ama en azından futbol kamuoyu da bu sonuçlardan sonra İsmail Hoca'nın alacağı bütün kararların arkasında duracak. Taraftar da halk da destek verecektir. Hocanın bir bildiği vardır. Aa, hoca haklıymış diyeceklerdir. Ya da o zaman şöyle bir durum. Pereira'nın suçu neydi? Pereira hatırlarsın.
Sezon başında da benzer bir şey yaşandı kadro dışı gibi.
Mesut'la şimdi sen Mesut'la da yani biliyorsun gol sevincinde falan pas geçiyordu Mesut. Şimdi o zaman Pereira konuşmaya başlarsa ya da konuşursa demek ki Pereira haklıymış.
Pereira da oynatmadı bu arada bir süre yani.
Yok yok, hep oynat. 60'ta 70'te alıyordu.
Ama Pereira çok istekli değildi abi.
Hayır bak.
Ama sonra
Bak,
Çok istekli değildi.
dedi ya Başkan Ali Koç da konuştu.
bak, bak, bak Nevzat. Nevzat, kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Tamam mı? Yani biz burada üçümüz program yaparız. Sen beni sevmezsin. Ben Sinem'i severim.
Ben seni çok severim abi.
Ondan sonra Sinem ikimizi birden sevmez. Tamam mı? Nereden geldi? <laughs> Ama şu masaya oturduğumuz zaman yapabileceğimizin en iyisini yapmaya çalışmalıyız. Yaparız yapamayız. O ayrı.
Ya o kadar profesyonel olamazsın be abi.
Hayır, yapmaya çalışmalıyız. Mesela ben seni sevmiyorum ama sen şu an benim program partnerimsin. Ben seni küçük düşürmemeliyim.
Saygı
Hem
Tabii.
duymak başka bir şey.
kravatımı Gürcan abi bağladı mesela.
Küçük.
<laughs> Kravatımı kısaydı diye.
Abi bütün program konsantrasyonum gitti senin yüzünden.
<laughs> Ben bağlayamadığım
<laughs> Hayır.
Yine
için yine Gürcan abi
Hayır,
konsantrasyonu bozuldu.
yemin ediyorum.
Necdet Tosun gibi böyle filmlerde durmuşu karşıma çıkmış.
<laughs> Programı sırtladın
Yine bu bak.
<laughs>
<laughs>
omuzlarına abi.
Ne?
Resmen sayende. <laughs>
Neyse bunlar ama geliştiren eleştiriler. <laughs> Bunlar da şeyler değil. Mesela Van Persie ile de yaşadı aynısını Vitor Pereira. O şeye geleceğim. <clears throat> Mesela Vitor Pereira'nın ilk döneminde arkasını Hasan topladı. Hasan Çetinkaya. Futbolcularla ilişkileri son derece kötü bir teknik direktör. Yani mesela bak, mesela Kuntz için tam tersini söylüyoruz.
Tam iletişim problemi vardı abi.
Eğer pazar günkü maçta Fenerbahçe'nin soyunma odasında ya da kenarda doğru bir idari menajeri olsaydı bu olay olmazdı.